Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler, virüsüz günler diliyorum. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarımız için antibiyotik yapımını göstereceğim. Antibiyotik nedir ve ne işe yarar? Arkadaşlar antibiyotiğimiz sadece su ve sarımsaktan yapılıyor. Arkadaşlar insanlarda sarımsak ne işe yarıyorsa aynı o şekilde kullanılıyor. İnsanları hastalıklardan koruyor. Aynı şekilde muhabbet kuşlarını da hastalıklardan falan koruyor. Bağışıklıklarını güçlendiriyor. Mesela soğuk algınlığı falan gibi. Bunlar için yani yararlı bir vitamin sarımsaklı su. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarımsakların dışını soydum. Tabii ben bunu 60 civarı kuş için yapıyorum. Siz daha az veya daha çok yapabilirsiniz. Suluklar da yarım yarım koyuyorum zaten. Ertesi gün zaten değiştireceğim. Arkadaşlar şöyle kesiyorum. Ortadan kestim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ikiye bölüyorum. Ortasından da birer delik açıyorum ki daha çabuk suya karışsın, daha etkili olsun, daha şey olsun. Arkadaşlar bazıları bunu rendelemek falan istiyor. Ben buna kesinlikle karşıyım. Rendelemeyin arkadaşlar. Zaten bu yaptığım en iyi yöntem. Ben bunu yapıyorum yani. İsteyen rendeler, isteyen başka bir şekilde verir. Ama bu kuş güvercin değil. Güvercin olmadığı için de biraz hassas olduğu için ben bu yöntemi biliyorum. Bunu uyguluyorum yani sürekli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi delikleri açıyorum. Bu şekilde ortalarından kesiyorum. Deliklerini açıyorum böyle. Kafama göre deliyorum ha. Bunun bir mantığı yok. Atıyorum yani o kadar. Arkadaşlar bunun bir önemli özelliği daha var. Muhabbet kuşları sallabaş hastalığı. Aynı güvercinlerde de oluyor. Sarımsak yutturulup bir damarını kesiyorlar. Ama muhabbette öyle bir şey yok. Damar kesmek, yutturmak falan. Ağızları falan küçük olduğu için sarımsaklı suyu veriyoruz arkadaşlar. Hemen yani etkisini göstermese de birkaç gün üst üste kullanın. Mesela bir gün kullanın, bir gün kullanmayın. Bir gün kullanın, bir gün kullanmayın. O şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birden yüklenip de üzerine gitmeyin. Sarımsaklı su biraz sert olabiliyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar suluklara yarım yarım koyuyoruz. Öyle yani. Kolay, basit bir şey. Yani zor bir şey yok arkadaşlar. Bunu arkadaşlar 2 haftada bir kesinlikle tavsiyemdir. Bazıları diyor hayvanları diyor aynı insanlara bağladığı gibi ilaca bağlıyor falan. Ya ben kullanıyorum. Can isteyen kullanır, can isteyen kullanmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kullanıyorum yani. Evet arkadaşlar 60 kuş için hepsine yarımşar koyduğum için tabii 2,5 litre su yetiyor. Gördüğünüz gibi şu an sarımsaklar ise bunun ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Hiç açmanıza falan gerek yok. Çalkalayın. Ara sıra çalkalayın yani. Tek tavsiyem odur. Rahatlıkla kuşlarınızı 2 haftada bir verebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın.